Merhaba arkadaşlar, Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul'dan ve kadın oyuncusu olan Deniz Baysal'dan yepyeni özel paylaşımlar, kareler, fotoğraflarından video görüntüler hazırlayıp sizler için sunuyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıp kanalıma abone olmaya devam edersiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Bugün için bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.